Herkese merhabalar. 14 Haziran Çarşamba günü Güneş ve Neptün arasında bir kare açı var arkadaşlar. Bu 7 Haziran'dan beri devam ediyor ve yaklaşık ay sonuna kadar, yani Haziran ayının tamamını kaplayacak derecede bir açı var ve bu bize daha çok hayal kırıklıklarından bahsediyor. Bizim kendi Neptünümüzün ve Güneşimizin olduğu alanlarda, evlerde ki durumdan dolayı yaşadığımız hayal kırıklıklarından bahsediyor. O yüzden bu ay bu konulara biraz dikkat edelim. Daha çok hayal kırıklığına uğramamak adına ona göre davranıp ona göre yaşamımızı yönetirsek bizler için çok daha iyi olur arkadaşlar. Peki bu açı hangi burçlara nereden geliyor? Bir de ondan bahsedeceğim size. Yükselen koçların arkadaşlar bu hayal kırıklığı yakın çevrelerinden geliyor. Komşuları, kuzenleri veya akrabaları veyahut da eğitimlerle ilgili konulardan hayal kırıklığına uğramakla ilgili bazı durumları var. Ama Neptün'ün Plüton'la olan açısı olumlu olduğu için aslında bu kırıklıkların, hayal kırıklıklarının dönüşebileceğinin gücünü de veriyor. Daha çok hedeflerimize odaklanırsak bu yakın çevremizden aldığımız yaraların dönüşerek iyileşeceğini vaat ediyor. Yükselen boğalar içinse parasal konularla ilgili yaralardan bahsediyor, hayal kırıklıklarından bahsediyor. Onlar da yine kariyer hayatlarına odaklanıp ya da geçmişte ki yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili konulara, üniversiteyle ilgili konulara odaklanırlarsa bu sorunu çözebileceklerini, bu ayı böyle geçirebileceklerini bence söyleyebiliriz. Yine yükselen ikizler içinse kendileri kariyer hayatlarından hayal kırıklığına uğruyorlar. Onlar da daha çok ortaklı gelirlere yönelirlerse çözümü oradan bulacaklar. Yükselen yengeçler içinse onların ruhsal alanlarında bazı hayal kırıklıkları var. Onlar kariyer hayatlarında veya işte yolculuklara çıkmak, uzaklara gitmekle ilgili bazı hayal kırıklıkları var. Ya da yolculuklardan gelecek hayal kırıklıkları olabilir. Onların da çözümü ortaklık yapmakla ilgili, birlikte hareket etmekle ilgili düşünürlerse hayatlarını, birlikte hareket ettikleri zaman buradaki hayal kırıklığını çözebilecek potansiyelleri var diyebiliriz. Yükselen aslanların arkadaşlar onların sosyal çevreden geliyor ya da ortaklı gelirlerden geliyor. Buradaki denklemin çözümü ise Daha çok günlük rutin hayatlarına odaklanırlarsa hayallerini gerçekleştirebilecek ve dönüştürecek potansiyelleri var. O yüzden daha çok sosyal arkadaşlıklarındaki yaraları bırakıp daha çok günlük rutin hayatlarına odaklanırlarsa burada bu işin çözümü de var. Yükselen başaklar içinse kariyer hayatlarından yaralanma geliyor, hayal kırıklığı geliyor. Özellikle belki ortak birlikte hareket etmek istedikleri insanlardan destek bekliyorlardı. Onlardan istedikleri desteği belki de göremiyorlar ya da eşlerinden böyle bir destek bekliyorlardı. Bunu göremedikleri için hayal kırıklığına uğruyorlar. Ancak sevgilileri veya yine çocukları veya işte şanslarının yaver gitmesiyle, şanslarının dönüşmesiyle aslında bu yaranın iyileşebileceğini vaat edebiliriz. Yine yükselen teraziler için arkadaşlar onların yolculuklardan hayal kırıklıkları var ya da uzaklardan eğitim almakla ilgili hayal kırıklıkları var. Bu konulara dikkat etsinler. <clears throat> Onlara destek ailelerinden geliyor, köklerinden geliyor. Köklerinden alacakları bir destekle onlar hayatlarındaki dönüşümü sağlayabilecekler. Ve yükselen akrepler içinse ortaklı gelirlerden yana hayal kırıklığı var arkadaşlar. Onlar daha çok ya sevgililerinden belki bir para beklentisi var ya işte çocuklarından böyle bir beklenti var ya da borsa ile ilgileniyorlarsa da bu konularla ilgili belki de ortaklı gelirlerle ilgili bir hayal kırıklığı söz konusu olabilir. Onların desteği ve çözümü ise yakın çevrelerinden olacaktır. Yakın çevrelerinden alacakları destekle kendilerini dönüştürecek fırsatlar yakalayacaklardır. Yükselen yaylar içinse arkadaşlar onların evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili bazı hayal kırıklıkları var. Belki eşlerinden beklediğini veya ortaklarından beklediğini alamayacaklar ve bunlar bu üzüntü durumu yaşayacaklar. Belki ailede eve kapanmak gibi durumlar yaşayabilirler. Destekse, çözümse parasal kazançlarla birlikte siz desteğinizi ve çözümünüzü yakalayacaksınız arkadaşlar diyebiliriz sizin için. Yükselen oğlaklar içinse günlük rutin hayatlarında yaptıkları bazı işlerden, yakın çevrelerinden alacakları hayal kırıklıkları ile ilgili bazı durumlar söz konusu olacaklar olabilir. Burada dönüşüm sizin kendinizi değiştirdiğinizde kendi kendinize destek oluyorsunuz aslında. Yani yakın çevrenizden yara alıyorsunuz ama siz kendi kendinizin doktoru gibisiniz burada. Bununla birlikte bu çözümü bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yükselen kovalar içinse onların çocuklarından, sevgiliden, yani aşk kazası olabilir sizinki. Aşktan yana, aşkla ilgili parasal hayal kırıklıklarına uğramakla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Ancak burada siz belki kendi kendinizi iyileştirmeniz, ruhsal yapınızı değiştirmenizle birlikte siz de kendi yaralarınızı sarabilecek potansiyele sahip olacaksınız. Ve yükselen balıklar içinse ailede bir hayal kırıklığı var. Aileden belki bir destek bekleniyor ya da bir durum söz konusu ailede. Buradan bekleneni alamayınca belki de hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Siz şifayı sosyal çevrenizde arkadaşlarınızla birlikte hareket ederek bu şifayı bulabilecek potansiyele sahip oluyorsunuz diyebiliriz arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu açı ay sonuna kadar devam ediyor. Dikkatli olun. Hayal kırıklığına uğramayın. Ama ayın 15'inden sonra 18'inde bir yeni ayımız var. Yeni aydan sonra gökyüzü birazcık daha iyisiyle kötüsüyle geçmiş günden daha iyi olacak diyebilirim size. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.